Patiler, kanatlar, kabuklar hepsi dost, hepsi can. Severiz, koruruz, dünyamız olur şen. Uyanın çiçekler. Sabah oldu çiçek.
Hav hav. Good morning, Mert.
Good morning, Boncuk.
Hav, kuyruğum nerede? Aa, kuyruğun uçmuş Boncuk. Onsuz nasıl sallanırım ben?
Merak etme, kuyruğunu buluruz.
Ne arıyorsunuz bakalım bu sabah sabah?
Boncuk'un kuyruğu kayboldu.
Hmm, belki serçenin yuvasına uçmuştur. Ben kuyruğu gördüm. Rüzgarla süzüldü. Göletin oraya gitti.
Merhaba çocuklar.
Bırak, kuyruğa benzer bir şey suyun dibinde. Harika. Hadi çıkaralım. Aa, bu kuyruğa değil salataya benziyor.
Hav hav, kuyruğum geri geldi.
Bak Boncuk, arkadaşların sayesinde bulduk. Demek ki paylaşınca her şey çözülür ve biraz sabırla tabii.
Patiler, kanatlar, kabuklar hepsi dost, hepsi can. Severiz, koruruz, dünyamız olur şen.
Kuyruğum geri geldi.
Hayvanlar da bizim dostumuz. Onları sevelim, koruyalım.